Evet, hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kaangz. Bugün sizlerle arkadaşlar Car Parking Multiplayer Ücretsiz araba veriyorum. Part dörde hoş geldiniz. Galiba oyun çöktü. Evet. Takipçi meyvesi geldi arkadaşlar. Ve arabalar da burada. Ve artık ilana koyma vakti geldi. Chat'e yazıyorum, yazıyorum. Oyun bir çöküp de geliyor bu arada. Evet, ilana koyuyorum dedim. Evet. Bu arada arkadaşlar takipçileri size göstereyim. Burada tüm herkesin adı var. Herkese bu arada on bin K para attım arkadaşlar takipçilerime. Gerçek katılan kişilere. Evet, burada görebilirsiniz. Evet, yazıyorum. Ücretsiz. Evet. Koydum. Evet, kim aldı çok merak ediyorum. Evet, herkes ben aldım ben aldım diyor. Evet arkadaşlar, şu an arabayı kim aldığını çok merak ediyorum. Evet, kaybeden var galiba. Vallahi <laughs> kimse de bilmiyor kim aldığını.
Evet arkadaşlar, arabayı şu an kim aldığında hala bir fikir olan yok. Araba ona çıkmış diyorlar. Galiba arkadaşlar araba alan kişi galiba oyuna çıktı. Evet, olsun. Olsun, bir dahaki sefer diyeceğim arkadaşlar. Evet, tek pazartesi arkadaşlar. Evet, bu arada bunu diyeceğim arkadaşlar. Her hafta pazartesi saat yirmi yani sekizde bir çekilişte araba vereceğim arkadaşlar. Bunu unutmayın. Arkadaşlar siz de böyle nadide çizimli araba sahibi olmak istiyorsanız lütfen kanalıma takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Yani abone olup da tüm bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki çekilişimizde görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Size kalplerimizi atayım ve videoyu da burada sonlandırıyorum.